Herkese merhaba, ben Umay, kanalıma hoş geldiniz. Umarım kanalımı ve beni destekleyebileceğiniz özgür ve rahat bir hayatınız vardır. Yoksa da yapacağız diyerek şimdiden teşekkür ediyorum ve içeriğime başlıyorum. Sizce sorgulamayı öğrenememiş olmak da zeka geriliğinin bir belirtisi olabilir mi? Yani öyle gibi geliyor bana. Eğer psikolojik olarak da bir zorluğun, bir sorunun yoksa öğrenebilirsin sorgulamayı, eğitim aldığın yerde verilmese dahi. Sorgulamanın temelinde de duygusal zekanın gelişimi yatıyor tabii. 5 önemli boyutundan bahsediliyor duygusal zekanın. Kendi duygularının farkında olma, öz bilinç, başkalarının duygularının farkında olma, empati, duyguların kullanımı, motivasyon, kendi duygularını yönetebilme, öz denetim ve kişiler arası ilişki, sosyal beceriler. Hepsini birbiriyle bağlantılı ve dengede bir şekilde geliştirmek önemli tabii. Hem kendi haklarını hem de başkalarının haklarını korumak için. Eğer empatiyi geliştirmeyi bırakır, öz farkındalık adı altında bencilliğini körükleyecek bir gelişime gidersen, kendi çıkarların uğruna hakkı yenen, ezilen, baskılanan bir sürü kişi için de ses çıkartamaz hale gelirsin. Sanki o tarafa yapılan haksızlıklar olması gerekenmiş gibi düşünürsün. Şimdi güç sende gibi hissedip yerim rahat diyebilirsin. Ama bu devranın dönmeyeceği anlamına gelmez. Ne kadar uzun olursa olsun saltanatlar hep değişmiş, güç hep el değiştirmiştir. Biraz tarihe baktığımızda dahi bunu çok net bir şekilde görebiliriz. Eğer değiştirilmiş, yontulmuş bir tarihi okumuyorsak tabii. Bu yüzden empati ve duygusal zekayı geliştirmek için öz farkındalık, aktif dinleme, duygusal tepkileri yönetme, başkasının bakış açılarını anlama, geri bildirim alma ve verme gibi sosyal becerilerimizi geliştirmemiz gerekir. Ezilen ve dışlanan kişilerin duygusal zekasının gelişmemesi zordur gibi geliyor bana. Çünkü bir taraftan ezilen benim, dışlanan, kabul görmeyen benim ve kendimin bilincinde, kabulünde olmasam kabul görmek adına yapılan baskılara karşı silinecek olan da benim. Benden kastım sadece LGBT bireyleri de değil. Şu anki protesto hakkımızı bize kullanabileceğimizi gösteren, hatta öğreten, geleceklerindeki karamsarlığı gören ve buna ses çıkartan öğrenciler de dahil. Çünkü en basitinden 30-40 yıl sonra olası kazanabilecekleri bir seçimde şimdilik gücü elinde tutan kişiler tarafından adaletsiz bir şekilde uykusuz kalıp derslerini vererek sahip oldukları diplomalarının elinden alınmamasını savunuyorlar. Başta birçoğumuz öğrencilerin bu cesaretlerine şaşırdık da aslında. Ama öğrenci olmak da bir taraftan bunu gerektiriyor sanırım. Kendini ararken cesur olmayı ve şimdiye kadar uygulanmış aile baskısından da kaçıp buna maruz kalmadan yaşamının mümkün olduğunu gördüğü bir ortamda cesaret de kendiliğinden geliyor aslında. Baskılanmadığın bir ortamda, hayatta Kendine ne kadar rahat dönebildiğini, kendi isteklerine kulak verdiğini ve doğru olanın da bu olduğunu görüyorsun çünkü. Bu içeriği hazırlarken yararlandığım Rollo May'in Kendini Arayan İnsan kitabından da bazı örnekler vereceğim konuya dair. Gerçi kitabın tamamı konumuza dair ve sadece gençlik ve öğrenciler üzerinden düşünülmemeli. Herkese tavsiye ederim, okuması oldukça kolay bir dili var. Kendi Olma Cesareti adlı bölümde cesareti şöyle tanımlıyor. Cesaret, kişi özgürleştikçe ortaya çıkan endişeyle yüzleşebilme kapasitesidir. Ve farklılaşma, ebeveyn bağımlılığının koruyucu ortamından çıkarak yeni özgürlük ve bütünleşme seviyelerine geçmeye karşı duyulan istektir. Endişelenirsin çünkü bir taraftan özgürlükle gelen sorumluluktan da korkarsın. Aile içinde isteklerinin kısıtlanmasına, kulak verilmemesine karşın sana bu sorumluluklardan da muaf olma ödülü verilir aslında. Bu noktada kişi kendi düşüncelerine ne kadar çok kulak veriyor ve inanıyorsa ona göre hareket ediyor. Kendi deneyimimden yola çıkarak ben kendime yapabilme, başarabilme konusunda hiç inanmıyordum aslında. Yani en basitinden bu ev geçindirmek gibi sorumlulukları almaktan korkmama rağmen uzaklaşmak, ayrılmak zorunda kalmıştım. Çünkü bana verilenler karşısında yok sayılmak, dinlenmemek makul gelmemişti. Son zamanlarda yaşadıklarımız da buradan okunabilir aslında. O kadar çok geleceğe olan umudumuz kırıldı ve yok sayıldı ki bir noktada tepki vermemek imkansız hale geldi. Bazı haber programlarında şöyle de açıklıyorlar gençliğin durumunu. Şimdiye kadar gelen her yeni kuşak bir öncekinden daha iyi, daha rahat bir hayat, bir gençlik sürüyordu. Ama ilk defa yeni gelen kuşak bir öncekinden daha rahat, huzurlu bir dönem yaşayamadı. Eğer AKP'li değilse. Çünkü sesini çıkartanı, ona uymayanı sindiren ve bunu hukuksuz her yolla yapan ve artık bunu hukuk kılıfına bile uydurmaya çalışmayan bir yapı var. Sadece bir ön seçim için zorunlu olmadan ve normal seçimlerdeki gibi bir imkana, altyapıya sahip olmamasına, yani her yere, her mahalleye yeterli sandık konulmamasına rağmen 15 milyon civarı oy kullanıldı bu ülkede. Bu bir siyasi partiyi desteklemekten ziyade verilen, alınan kararların toplum nezdinde meşru olmadığını gösteriyor aslında. Aldığın diplomayla birlikte de sahip olduğun her şeyin hiçbir güvencesinin olmadığını gösteriyor yaşananlar. Bu var olma, kendini bulma mücadelesinin içsel bir mücadele olduğu bahsediliyor kitapta. Ama biz öyle bir dönemdeyiz ki bir kurumun başına gelmiş birisinden daha az söz sahibiyiz kendimiz hakkında. Bu çok absürt bir durum. Bize sürekli nasıl yaşamamız, nasıl düşünmemiz gerektiği dikte ediliyor. Ve bu istenen kalıplara uyulmadığında senin özgürlüğün kısıtlanıyor. Bu yüzden de bu artık içsel bir mücadele olmaktan da çıkıyor aslında. İnsanlar haklı tepkilerini gösterecek mitinglere katılmak istiyor. Haber yapmak için mitinglere gidip fotoğraf çeken gazeteciler tutuklandı. 300 civarı öğrenci anayasal haklarını kullandıkları için tutuklandı. Ve artık haklı bir tutuklama olsa dahi toplum tarafından verilen kararlara karşı bir güvensizlik oluştu. Böyle olmasa bu 15 milyona yakın kişi neden güneşli bir pazar gününde oy vermeye gitsin ki? 15 milyonun hepsi mi ülkenin kötülüğünü düşünüyor ve bir terörist? Mahalle mahalle de kurulmadığından sandıklarda sokaklara taşan, sokakları aşan bir kuyruk vardı. Ve kuyruğu bekleyemeyip giden de bir o kadar kişi olmasına rağmen 15 milyon oy kullanıldı. O kadar çok her yere üniversiteler açıldı ki böylelikle herkes öyle ya da böyle bir üniversiteli oldu aslında. Eğitimin kalitesi kadar birçok öğrenci o üniversite ortamını yaşamak için gittiler aslında. İlk defa benliğini bulacağı, özgürlüğünü tadacağı, para harcama sorumluluğunu geliştirebileceği bir ortam aslında üniversite. Çünkü tanıdığı da yoksa 4-5 üniversite dışında mezun olup düzgün bir iş bulamayacağının da farkında. Eğer bir tanıdığın varsa herhangi bir yerde yeni açılmış bir üniversitenin ilk mezunu dahi olsan çok iyi standartlarda işe gelindiğini biliyoruz artık. Ya da yurt dışında biyoloji okurken Türkiye'de çok iyi bir üniversiteye doktorluk bölümüne hakkın olmamasına rağmen geçiş yapabiliyorsun. O da üniversitenin hatası, öyle söylendi. Burada neden biri Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladığında 35 <laughs> yıllık diploması iptal edildi o zaman? Hata varsa yine üniversitenin hatası. Ve bu gerçeklerle birlikte de ne kadar güveni, umudu olabilir bir gencin geleceğine karşı? Artık bir insanın gelişmeyi, adaleti savunması için iyi bir eğitim almış olması, lümpen bir hayat yaşayıp daha elit tabakadan olmasına gerek yok. Öğrencilik hayatı da zaten maddi açıdan zordur çoğu zaman. Ve bunu anlamlı kılan da bu zorlukları yaşarken edindiği arkadaşlıklarıdır. Onlarla bu zorlukları paylaştığı anlardır. Yani ay sonuna doğru belki paralarını daha çok eğlenmeye harcadıklarından zor geçeceğini bilirler. Ve bu yüzden ay sonuna doğru sadece makarna yemek onlar için okeydir ya da dışarıya çıkmamak vesaire. Ama gelinen noktada bir öğrencinin ana öğünü ay başı ya da ay sonu fark etmeksizin bir makarna olunca ve arkadaşlarıyla eğlenmeye, etkinlik yapmaya ay başında ya da sonunda bir bütçe ayıramadığını gördüğünde insan ne kadar tahammül edebilir ki bu yaşananlara? Yaşayacakları 3 kuruşluk bir eğlenceyi çok gören bir sistem var karşılarında. Ama bu tarz eğitimlerin, paylaşımların insanları sorgulamaya ve birlik olmaya götüreceğinin farkındalar ve sorgulayan zihinlerden korkuyorlar. Bu yüzden eğlencenin olmadığı, eğitimin olmadığı, insanların boş boş yaşadığı bir halk isteniyor. Kitapta boşluk duygusunu genellikle insanların hayatlarına ya da içlerinde yaşadıkları dünyaya etkili bir şey yapmaktan aciz olduklarını hissetmekten kaynaklandığını söylüyor. Bizi o kadar güçsüz ve yalnızmışız gibi hissettiriyorlar ki bir şeye etki edebileceğimize olan inancımız gittikçe kırılıyor. Artık hukuk okuyup avukat, hakim olmanın bile bir işe yaramayacağını düşünüyoruz. Birçok avukatın paylaşımını görmüşsünüzdür. Hakimin dosya içeriğini savunma avukatına dahi söylemeden tutuklama kararı verdiğini anlatıyorlar. Çocukların savunma hakkı bile olamıyor bu şekilde. Ve bu boşluk duygusu da bir anda olan bir şey değil. Ama şu an yeni, cesur, parlak zihinleri, birçoğu cidden iyi dereceler yapmış ve iyi okullara yerleşmiş öğrencileri içeri alındığını görüyoruz. Tutuklanan 8 öğrencidendi sanırım. Bir tanesinin padişahla fotoğrafı olduğu için savunmasında böyle bir fotoğraf olduğundan bahsediliyor ve o bir kişi serbest bırakılıp ve o kalan 7 kişinin tutuklandığını okudum. Daha yeni açmaya başlayan zihinlere bu baskılar yapıldığında 30'larına geldiğinde sinmişlikle birlikte inancı kalmamış bireyler oluyorlar aslında. Ve bu baskıların bu yüzden daha çok onlara karşı olduğunu düşünüyorum. Binlerce asker yığıldı meydanlara ve hiçbirinin kim olduğunu belirtecek bir sayısı, bir numarası vesaire yoktu. Binlerce asker aralarından hiç mi gücünü kötüye kullanan birisi çıkmayacak? Hepsi insan en nihayetinde ve kaç tane video izledik orantısız güç kullanılan ve bu videolar arasında Gazze'den ya da yurt dışında toplanmış kişilerin çektiği videolar yoktu. Türkiye'den de hepsi. Kadın normal bir şekilde yürürken gelip jopla bacaklarına vuran bir polisi izledik. Emir almamasına rağmen inatla insanların suratlarını biber gazı sıkan polis videoları izledik. Emir almadan diyorum çünkü devamında amiri sanırım neden emir almadan biber gazı sıkıyorsun diye bağırıyordu o kişiye. Bu kadar insan elinde silahla gelmedi ki oraya. Taşkınlık yapan illaki vardır. Olacak da nasıl olmasın ki, bütün suçlular bir şekilde dışarıdalar çünkü serbest bırakılıyorlar. Tabii ki aralara girip provoke etmeye çalışanlar olacak. Ama biz o kişilerden ziyade sivil halkın, sivil öğrencilerin üzerine gidildiğini izledik videolarda, yayınlarda. Sanki dağda terörist yakalamışlar gibi paketlendiler diye story atan polis vardı. Bu yapılanları görmek insanın umudunu kırsa da yine de adalet istemek için toplanmış yüz binlerce insanı görmek bir o kadar umut veriyor aslında. Ne olursak olalım adalet isteğimizde birleştiğimizi gördük. Bireysel hayatımızda belki de pek haz etmeyeceğimiz kişilerle bir arada olduk. Birbirimizle dalaşmaya sonrasında devam etsek de bu dalaşmaların adalet ve hukukun düzgün işlediği bir çatı altında meşru bir şekilde yapmanın en sağlıklısı olacağının farkındayız çünkü hepimiz. Bakın, gerçekten ezilen kişi Hakkı yenen kişi bir şekilde empati yapmayı öğrenir eğer psikolojik bir sorunu yoksa. Ama şu an olan şey gerçekten ezilenlerden ziyade zamanında ezilenlerin mağduriyeti üzerinden bir ajitasyonla ilerletilmeye çalışılıyor her şey. Ve bunu söylemekten bıkmadılar. Ve şu an bambaşka bir grubu ezmeye, sindirmeye, yok saymaya çalışıyorlar. Ve yıllardır bu eziklikleri başkalarının üzerinden yarattıkları mağduriyetleri bitmedi. Bunca yapılan şeyden sonra da gitmemeye mecbur bıraktılar kendilerini. Daha neler yaşayacağız görüp öğreneceğiz. Sadece içimizdeki umudu kırmayıp yalnız hissettiğimizde adalet için toplanabilen milyonlarca insan olduğunu unutmayalım. Ve bireysel hayatlarımızı olabildiğince sağlıklı, dengede tutmaya çalışalım. Elimizden geldiği kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir noktada iyi gelmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.